Trump Suudi Arabistan'a gitti, kılıçları kuşandı. Mecazen değil, kelimenin tam anlamıyla. Amerikan başkanı terör nedeniyle gemileri yakma noktasına geldi. Arap dünyasıyla ekonomik bağlar kurdu. 380 milyar dolar silah anlaşması imzaladı. Kameralara da çok renkli görüntüler verdi.
Amerikan Başkanı Donald Trump ilk yurt dışı ziyaretini yaptığı Suudi Arabistan'da Arap dünyasıyla yeni bir sayfa açtı. 2 günde 380 milyar dolarlık anlaşma imzaladı. Sevincini de böyle gösterdi. Başkan onlarca kılıcın arasında dans ederken korumalarının ve gizli servisin yüreği ağzına geldi. Ancak bu Trump'ın keyfine engel olamadı. Çok konuşulan ziyarette Trump'a eşlik eden eşi Melania ve kızı Ivanka Suudi Arabistan'a uygun bir kıyafet tercih etti. Ancak başlarını kapatmadılar. Kral Selman Trump'ı en üst düzeyde karşıladı. Ardından da devlet nişanı takdim etti. Bu görüntüler sosyal medyayı salladı. 380 milyar doların ardından başkan kralın önünde diz çöktü yorumlarına neden oldu. İki ülke arasındaki ekonomik ilişkileri canlandırmayı hedefleyen Trump, Arabistan'a sadece 110 milyar dolar silah sattı. Suudi petrol devi Aramco'da 11 Amerikan şirketiyle 50 milyar dolarlık anlaşma imzalayacaklarını duyurdu. Ziyaret öncesi Suudi Arabistan cadde ve sokaklarına daha önce görülmemiş bir şekilde Trump'ın fotoğrafları ve Amerikan bayrakları asıldı. Trump Arabistan'dan sonra yarın İsrail'e gidecek. Daha sonra da Belçika ve İtalya'yı ziyaret edecek.